Selam arkadaşlar.
Aleykümselam.
Daha orucun ilk haftasında devrik lider gibi devrilmiş yatan İlker mi?
Ya oğlum git işine ya. Okul çıkışında maçı var. Öğle arasında kalede enerji toplayacak.
Ay ağzına kurban senin ya.
Enerjini sadece futbola harcama. İftardan sonra teravihe gideriz. Hem de mescid. Karıştı. Hem de hatimli kılınan mescide.
Yok arkadaş, en hızlı kıldıran imam tercihimdir. Kadayıf aldı, kaymağı kalsın.
O zaman ortada buluşalım. Hatimli ve hızlı kıldıran mutasavvıt orta okuyuşlu bir camide ihya ederiz.
Geliriz o zaman, geliriz. Senden kurtuluş yok, illaki gidilecek ya.
Aha, bu Ramazan'da da unutulmuş bir sünneti yerine ihya etmiş oluruz.
Yine ne var aklında ya?
İtikaf.
İtikaf ne ya? Şimdi ben duymuştum aslında.
Ben size açıklayayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde inzivaya çekilir, dünya kelamı etmeksizin namaz ve zikirle meşgul olur. İşte bu itikaf.
He, son 10 gün okulu asacağız bana o ya.
Ah, ah, itikaf. Oğlum, hayır. Niye okula asalım? Zaten son 10 günün içindeki 2 gün hafta sonuna denk geliyor. Uygun bir camide ihya ederiz.
Yok kardeşim, bana uymadı. 10 gün dersen ama gelirim.
Biz geliriz. Biz de geliriz.
O güne yaklaşalım da konuşuruz. Neyse kaldır başını, hoca gelecek şimdi.
Ya sen bir sırana geç. Ben eğer uyumazsam kaldırırım.
Yata yata sınıf geçiyorsun. Vesselam.